Ömer, bir şeye çok dikkat ettim. Aman dedim. Aman kerpeten. Sakın. Hatırlama. Bir tek anını hatırlamayayım diye çok dikkat ettim. Özlemek pis işmiş be Ömer. Ulan şimdi anlıyorum öldüğünü be oğlum. Özledim seni be kardeşim. Ömer, Ömer. Ömer bizi çağırıyorlar oğlum.
Ali Kırgız. Ali Bey.
E tamam abi yürü, ben de mi gireceğim iş görüşmesine?
Bizim aradığımız adam üst düzey satış temsilcisi. İlanı yanlış okumadınız değil mi?
Yok ben onu istiyorum işte.
Burada tamirhanede çalıştığınız yazıyor. İdari bir iş yaptınız mı daha önce?
Yok işte abicim. Ben şimdi tamirhane iyi de gözüm daha yükseklerde benim. Ben çok çalışkanımdır bir kere. Çok kavgacıyımdır. Yani şey anlamında, çalışma şeklinde diyorum. Ee, yani ben bir gireyim size bir ay veriyorum.
Bana bir ay mı veriyorsunuz? Sonra? Sonrasında işten mi kovacaksınız beni?
Bir ay sonra terfi edeceğim. En iyi adamım Kerpeten Ali diyeceksiniz.
Kerpeten lakabınız mı? Kartınıza da öyle yazdırırız. Ortaokuldan terk mi?
Hayat eğitti bizi. Ama cahil falan sanmayın sakın. Yani gazetelerde falan bulmaca diye ne varsa şak diye.
Yabancı dil yok. Türkçe biraz var. Kimseden referans yok. Tavsiye mektubu yok.
Bizim patron biraz gıcıktır ondan, yoksa...
Patron gıcık. Eğitim yok. Meziyet yok. Takım elbise belli, başkasından alınmış emanet. Eller kir içinde. Yıkasanız da çıkmıyordur şimdi onlar. Şehrin bir ucundan kalkıp ne diye geldiniz güzel kardeşim? Ne sandınız burayı? Patron gıcıkmış. İnsan kendine bir aynada bakar yahu. İpini koparan çıksın gelsin diye mi ilan verdik? İnsan biraz kendini bilir canım. Buyurun. İyi günler. Sıradaki aday lütfen.
Ben bir şey diyeceğim.
Tamam abi boş ver gidelim.
Bir dakika abi, bir dakika. Ben sizi tanımıyorum beyefendi. Ama bu arkadaşı çok iyi tanıyorum. Evet, arkadaşın elleri kirli. Çünkü gecelere kadar conta sıkıyor. Kolay iş değildir ha. Ama Ali o işi en iyi yapıyor. Evet, arkadaş ortaokuldan terk. Çünkü kendine bakıyor. Ortaokulda okurken akşamları yolda mendil satıyor. Keyfinden değil beyefendi. Utanılacak bir şey de değil. Gurur duyulacak bir şey.
Ee, ben şimdi...
Bitirmedim. Bu arkadaş var ya, başka dil bilmiyor ama arkadaşlık ne onu iyi biliyor. Evet, lakabı Kerpeten Ali. Çünkü o kerpeteni arkadaşına dil uzatana kullanıyor. Ali var ya, kaya gibidir kaya. Benim hayatta en güvendiğim adamdır. Abimdir bu adam benim. Çünkü Kerpeten abi var ya, elini uzat, o eli bırakmıyor. Sizi tanımam beyefendi. Sizin gibi adamla kim gurur duyar bilmem. Ama ben var ya, Ali abimle gurur duyuyorum, gurur.
Oğlum. Sarılacağım. Ama bir dakika. Aslanım benim.
İlk ben baktım arkadaşınız geldiğinde. Yüzünü sardım. Sayıklıyordu. Kendinde değildi. İki hafta burada kaldı.
Baskında öldü diye yazdı gazeteler ertesi gün.
Ah oğlum. Öyle bir gündü ki kim öldü, kim kurtuldu belli değildi. Bir adam vardı, yaşlı.
Ramiz.
O adam her gün geldi yanına. Her gün şuraya oturdu. Bu adam her gün şiirler okudu. Sonra kendine geldi yavrum.
Kendine mi geldi Ömer?
Evet. Ama Ömer değildi adı.
Karıştırmışlar ismi.
Elinde bir şey tutuyordu. Kimseye vermedi. Bende kaldı. Gel. Sen burada bekle beni. Arkamdan da kapıyı kapat.